Şimdi telefon hattımızda Bartın'dan, Amasra'dan bir isim, Bartın Platformu üyesi Profesör Doktor Erdoğan Atmış var. Kendisi Bartın Üniversitesi Orman Fakültesi'nde aynı zamanda. Yayınımıza hoş geldiniz Erdoğan Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ve e, öncelikle size soralım. Dilekçeler teslim edilmeye başlandı. Kaç tane dilekçe oldu? Amasra'daki havayı bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Amasra'da e, termik santral kesinlikle Amasra'nın bütününde istenmiyor e, diyebilir miyiz? Bu konuda çünkü yirmi bin ciddi de bir rakam. E, anladığımız kadarıyla Amasra bu konuda tek vücut mücadele ediyor şu an.
Sadece Amasra değil, Bartın tabii. Amasra e, termik santralin yapılacağı yer ama biliyorsunuz Amasra Bartın'a bağlı.
Evet.
Amasra'da ve Bartın'da halk e, kentinde, köyünde, mahallesinde, sokağında, evinde huzursuz. Yıllardır huzursuz ama şimdi daha da huzursuz ve tepki gösteriyor. Termik santralin ne olduğunu çok iyi biliyor. Buna tepki gösteriyor. E, haberinizde de geçtiği gibi biz başta otuz bin dilekçe topladık dedik. Masalarımızı askıya çıktığı an karar Çevre Bakanlığı'nın e, ÇED'in aslında kabul edildiği anlamına gelmiyor. Bu e, ÇED raporunun yeterli görüldüğü ve sonlandırıldığı anlamına geliyor. Bundan sonra halkın görüşlerine sunuluyor. on iş gününde halkın itirazları e, alınacak. Ondan sonra da e, bakanlık karar verecek. Gerçekten bu raporu kabul edecek mi, etmeyecek mi diye. İşte bu aşamada Türkiye'de yapılmamış bir şeyi yapıyor Bartın Platformu, Bartın Amasra halkı. Ve diyor ki biz otuz bin dilekçeyle başvuracağız diyor. İlk beş günde siz de haberde söylediğiniz yirmi bin dilekçe oldu. Bunların temsili olarak e, e, teslimine de ilk dilekçeyi teslim eden de Amasra'yı savaşsız bir şekilde alan, anahtarını savaşsız bir şekilde alıp teslim alan Fatih Sultan Mehmet yaptı. İlk dilekçeyi Fatih Sultan Mehmet yaptı. O işi de tiyatrocu arkadaşımız Noyan Erefçelik ve e, Hüseyin Palabıyık arkadaşımız sağ olsunlar Fatih ve e, Lala'yı canlandırarak yaptılar.
Evet Erdoğan Bey, renkli bir başlangıç olmuş. Daha binlerce dilekçe de yolda anladığımız kadarıyla.
Evet.
Peki itiraz nedir? Yani bu dilekçelerde itiraz edilen şey ve itirazın argümanları nedir Erdoğan Bey? Onları dinleyebilir miyiz sizden?
Yani şöyle, itiraz edilen şey şu. Buraya zaten termik santralin uygun olmadığı daha önce yapılan ÇED başvuruları sırasında beş kez bu başvurular geri çevrilerek ya da reddedilerek devlet tarafından da kabul edilmiş bir şey. İlginç şeyler var. Yani bir gün önce e, bir başka karar var, bir gün sonra başka karar var. Yani Ankara'da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda garip şeyler oluyor. En son on sekiz Eylül iki bin on üç tarihinde bu termik santralin bu ÇED başvurusu gene reddedildi. Yani şöyle, e, daha doğrusu sonlandı, e, donduruldu süreç ve dendi ki buraya yapılamaz dendi. Devletin kendi görüşü de buydu on sekiz Eylül'de. Sonra o zamanki Bakan Erdoğan Bayraktar bir şekilde e, ÇED inceleme değerlendirme toplantısının bir kez daha yapılmasına karar verdi. Bu tamamen siyasi bir karardı. Daha sonra biliyorsunuz o bakan Erdoğan Bey gitti on yedi Aralık'tan sonra. Şimdi İdris Güllüce var. Şimdi İdris Bey'den biz şunu bekliyoruz. Orada şirketin, şunun, bunun veya şu politikacının değil, Amasra Bartın halkının sesini dinlemesini, devletin daha önce kurumlarının, devletin kurumlarının daha önce daha önce verdiği görüşleri dinlemesini istiyoruz. O anlamda bu otuz bin dilekçe diyoruz, bu kat kat art, artacaktır, daha fazla olacaktır. Ama biz aynı zamanda yirmi dört Haziran günü, yani bu itiraz başvurularının ve itiraz dilekçelerinin verileceği son gün olan yirmi dört Haziran Salı günü saat dörtte, çünkü her gün dörtte vatandaşlarımız orada olacak. Dün dörtte oradaydık, dilekçe teslimindeydik. E, Tarlaağzı Gömü köylüleri vardı. Bugün de orada gene dilekçe tesliminde olacaklar. Hafta içi her gün orada olacaklar ama haftaya Salı günü saat dörtte bütün Bartın Amasra halkıyla orada e, olmaya çalışacaklar. Çünkü Bartın, Amasra bu konularda çok tecrübeli. iki bin birde bir termik santral için, mobil santral için yirmi bin kişi yürümüştü ve o yirmi bin kişi yürüyüşten sonra o mobil santral, tabii bu da bir termik santral, hemen iptal edilmişti. iki bin onda tekrar on bin kişi yürümüştük. Bu Amasra'da yapılması düşünülen, planlanan termik santral için o ve o süreçlerde de biz bu e, termik santrali iptal ettirmiştik ve şimdi Bartın Amasra halkı gücünü tekrar gösterecek. Biz burada İstanbul'da, Ankara'daki insanlarımızdan, Türkiye'nin geri kalan yerlerinde, yurt dışındaki insanlarımızdan destek bekliyoruz. Aynı zamanda ulusal medyadan da destek bekliyoruz.
Peki, yani yirmi dört Haziran Salı günü Amasra'da termik santrale karşı oldukça büyük bir yürüyüş, e, protesto olacak. Sözlerinizden anladığım bu.
Amasra'da değil ama Bartın'da Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü önünde toplanacağız ve orada son dilekçelerimizi teslim edeceğiz.
Bartın'da. Bartın İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü önünde. Ee, peki anlıyorum. Bundan sonraki süreç eğer e, sizin talep ettiğiniz ve beklediğiniz gibi gelişmezse, anladığım kadarıyla bakanlık eğer ÇED olumlu raporu verirse projeye başlanma ihtimali doğacak. Buna karşı bir hukuk mücadelesi var mı? Süren bir dava var mı ya da açmayı düşünüyor musunuz?
Hayır. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Hukuk mücadelesi başlatabilmemiz için idarenin kararını vermesini beklememiz gerekiyor. Yani bakanlık eğer bu ÇED raporunu kabul ederse, onaylarsa ondan sonra tabii biz hemen mahkemeye başvuracağız. Elimizde argümanlar hazır. Çünkü e, biraz önce söylediğim gibi daha önceki işlemleri var bakanlığın. Aynı yer hakkında vermiş olduğu kararlar var. O kararlara tamamen bir kararın idare mahkemesine veya Danıştay'dan hemen döneceğini düşünüyoruz. Ama bunun yanında elimizde birçok argüman var ve bunların hazırlığını yapmış durumdayız. Aynı zamanda bir Ar-Ge ve hukuk e, komisyonumuz var ve sadece Bartın'da bulunan hukukçular değil, hem Barolar Birliği'nden hukukçular, hem İstanbul, İzmir'de ve değişik yerlerdeki çevre mücadelesi yapan Zonguldak'taki E, çevre mücadelesi yapan hukukçular var. E, süreci izliyorlar, yakından takip ediyorlar. Aynı zamanda Türkiye genelindeki çeşitli çevre kuruluşları, Greenpeace, W W F gibi kuruluşlar, Ankara'da üç yüz elli Ankara gibi kuruluş, yani değişik iklim mücadelesi yapan kuruluşlar da bizim sürecimizi çok yakından takip ediyorlar, not ediyorlar ve ÇED raporunu inceliyorlar ve bizim bu dava sürecinde bize destek olacaklarını açıklıyorlar.
Evet, peki. Erdoğan Atmış, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Konunun biz de takipçisi olacağız. Önümüzdeki günlerde iyi haberleri de bekliyoruz umarım. Çok sağ olun.
Biz de aynı umudu taşıyoruz. Biz de bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz, konuk ettiğiniz için.
Evet. Ee, Bartın Platformu'ndan Erdoğan Atmış, Profesör Doktor Erdoğan Atmış bizlerle oldu. Amasra'da yapılması planlanan termik santrale karşı tepkileri ve o tepkilerin sonucu ortaya çıkan itiraz dilekçelerini, bundan sonra neler olacağını konuştuk. Yeşil Bülten devam ediyor.